Devamlı taşma oluyor zaten burada. üç dört kere bildirdik. Hiç gelmediler. Seçimde değişti artık belediye. Faydasını görmeye başladık. İnşallah da böyle giderler.
Şu gördüğünüz arazi olduğu gibi su içindedir. Bu şehir hastanesinden gelen su, Turgut Özal'dan gelen su, yoldan gelen su olduğu gibi buraya geliyordu. Burası tıkalı olduğu için yıllardır biz bu sorunu çözemedik. Ferdi Başkanıma buradan çok teşekkür ediyorum. Bir dilekçemizde sağ olsun geldiler. İşimizi çözmeye çalışıyorlar. Allah razı olsun. Seviniyoruz yani.
Normalde baharda işlememiz gereken araziyi iki üç ay sonra ancak işleyebiliyoruz. İçinde su dolduğu için. Suyu saldığımız zaman tarla içinde su doluyordu. Bu verdiğimiz, ektiğimiz mahsulü zarar. Tarlanın yarısını sürebiliyorum, yarısı kalıyor. Çamur. Sudan dolayı. Şimdi temizlemeye geldiler. İnşallah daha iyi olacağız diye inanıyorum.